Kahraman Köyü'ne getirdiğimiz kitaplarımızı indiriyoruz şimdi arabamızdan. Evet, bu kitapların temininde bize yardımcı olan Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Aziz Ersoy'a, Ege Kitabevi'ne ve bazı izleyicilerimiz var, artık sayısı giderek azalıyor bize yardımcı olan. Teşekkür ediyoruz. Desteklerini bekliyoruz. Köyümüzün, Kahraman Köyümüzün köy konağına indiriliyor. Muhtarımız artık kitapları emanet ediyoruz. Ona zimmetliyoruz. Ansiklopedilerimizi okuyacaklar. Merhabalar, adınız?
Mustafa Özkaya.
Mustafa Bey, kitaplar getirdik. Okuyacak mısınız?
Ben cahilim.
Okumanız yazmanız yok mu?
Yok.
Hiç öğrenmediniz mi? Okula gitmediniz.
Hayır. Hayır. Yemedim.
Kaç yaşındasınız?
68.
Paradan anlıyorsunuz ama değil mi? Para hesabı.
Para, hesap, hesap onu bu tamam.
Onu biliyorsunuz. <laughs> Kitap okumuyorsunuz.
<laughs> Şimdi peder bizim 7 kardeşiz.
Okutmamış sizi.
Altısını okumuş, beni okumamış.
Bakın bir size kalmış. Bir tek sizi mi okutmamış?
Bir tek ben kalıp durum, cahil. Ama gece okulu açıldı bir zaman haza yani çatpat biliyorum geri de yani ben gazete kitap falan okumuyorum.
Ha, gittiniz mi ona? Okuyamıyorsunuz.
Okumuyorum.
Babanıza çok kızıyoruz. Bu şanstan, bu güzellikten mahrum ettiği için sizi.
Şimdi ben belki babama töp töp yarabbim göz kör olsun desem belki olabilir ya töp töp yarabbim yine töp hani beni cahil bıraktı. İnsan okumakta her şey anla ne olmuş ne kalmış. Hemen cahil ha hayvan diyorum ben ha insan.
Estağfurullah da.
Yani bence öyle geliyor kızdığım için. Hemen cahil hayır yok. Hemen gidiyorum bir tarafa sonra şehire gittik. Şey arıyoruz okuyacağız. Hana cahilim. Nasıl bulacağız? Köy yer değil ki. Arkadaş Ahmet evine food de. Şimdi şehire gittik büyük yer. Nerede bulacağız? Adres var ama.
Okuma yazma bilmiyorsun.
Okumak yazmak bilmiyor. Bir sefer ne yapacaksın o da? Polis varsa arkadaş eğer biliyorsa ha bu adresi biliyor musunuz?
Yardım etsin.
Ya Umut Kazım polis ise tabii biliyor herhalde. O şekilde yani cahillik çok zor.
Dedim ki hanıma haydi kalk giyin de çıkalım biraz.
300 fıstık çamı fidanı ile birlikte bu hafta 31 köyümüzde toplam 7850 fidana ulaştık ve Kahraman Köyü'nde ilk fidanımızı muhtarımız dikiyor, Kahraman Köyü muhtarı.
Bak cıvıl cıvıl kuşlar uçuyor, dalları basmış erikli kiraz. Çoluk çocuk cümbür cemaat piknik yapalım. Ne dersiniz ha? Ev halkı uçtu.
Köyünüzün adına bir kahramanlar diyoruz, bir kahraman diyoruz muhtarımız.
Yolda düşündüm, bizim çocuklar tanımıyorlar
İkisi de oluyor galiba.
İkisi de aynı.
hayvanları. Bir hayli garibime gitti doğrusu.
İkisi de aynı. İnşallah hayırlı olsun.
Bir baba olarak verdim kararı.
Birisi çoğul, birisi tekil. Çoğul daha iyi kahramanlar.
Anında bir ters U dönüş doğru hayvanat bahçesine.
Kahramanlar daha iyi. Hayırlı olsun.
Biliyoruz ayıp oldu hakim bey ama zar zor
Toprağınız çok güzel, yumuşacık.
İnşallah.
Sayesinde köyümüz inşallah 5-6 sene sonra yahut 8 sene sonra çam fıstığına satar. Köyümüz büyük bir gelir gelir.
Böyle. İnsanlar gölgesinde.
İnsanlar oturur efendim, faydalanır. Her şey insan için. Memleket çöl olmasın yeter ki yeşillik olsun her taraf.
Değil mi?
Çünkü yeşil demek vatan demek, yeşil demek hayat demek.
Evet.
Yani suyla özdeşleşen bir kelime.
Değil mi?
Evet.
İnşallah bundan sonra devamlı çam fidanı gibi böyle ağaçlandırma köyümüze yapacağız.
Yapacaksınız.
Yeşil alan olacak.
Toprağınız verimli ki bakın bu ağaçlarımız böyle büyümüş çabucak.
Tabii tabii çok verimli. Bak samrı gibi toprağımız var bizim zaten. Toprağımız çok elverişli. Ama bakmak lazım. Dikip de yan başından geçersen bu ağaç olmaz. Bu yazın su ister.
Bakarsan bağa, bakmazsan daha olur diye boşuna dememişler.
Sağ olun. Tabii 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 tabii.
Nasıl bulduysan öyle bırak. Bu bir tuvaletin girişinde yazan yazı. Köyümüzün merkezi bir yerinde bu tuvaletimiz. Tabii ki biz Kahramanlar Köyü'nde böyle bir güzel yapılmış ve kullanımı için de özen gösterilen bir tuvaleti gördüğümüz için sevindik. Artık köylerimizde de bir takım hizmetler verilmeye başlanmış. Hizmet vermek için gelen muhtarlarımız seçilmeye başlamış. Bunlar tabii gördükçe biz sevinç duyuyoruz. Sizlere göstermekten de sevinç duyuyoruz. Kimi televizyonlarda başkanımız Ağustos ayının başlarında şort yasaklayan başkan olarak tanınsa da biz hep yapıcı, olumlu taraflarıyla çıkarmaya çalışıyoruz. Çünkü bu ülkenin hizmet veren, bir şeyler getiren, değiştiren insanlara ihtiyacı var. Onun için şortlara falan, morlara kafamızı takmıyoruz biz. Kim güzel bir şey yapmışsa onun yanındayız, takdir ederiz. Bakın köy yerinde güzel bir tuvalet yapmış, tertemiz, bakımı yapılıyor. Biz bunun için takdir ettik. Sadece bu değil, gelir gelmez göreve bu yağmur sularının yolda bozukluk yaratmaması için, akması için yer yaptırmış.
Suları kanalı.
Köyün içinde bir takım yol çalışmaları yaptırmış. Halen devam eden çalışmalar var. Ve seçileli daha henüz 8-10 ay oldu.
8-10 ay oldu.
Onun için tebrik ediyoruz. Sizi köyü gezdikten sonra da takdir etmemek mümkün değil.
Sağ olun. Sağ olun. Evet sağ olun.
Başkanımız.
Şimdi tuvaletimizi yaptırdık millet ve devlet işbirliğiyle.
Tuvaletimize yaptırdıktan sonra açılışımızda Vali Bey geldi. O da Vali Bey de tebrik yaptı. Vali Bey de yardımcı oldu bize. Tuvaletimizi açtık. 5 tane kahvemiz var. İlki 5 tane kahvemize zimmet yaptık. Zimmet yaptıktan sonra temizlemesini zimmet yaptık. Bir arkadaş bulduk temizletmek için. Günde 3 sefer temizliyorum. Bir sabah, bir öğlen, bir gece 12'de temizliyorum. Tuvaletimiz tertemiz. İnşallah benden sonraki muhtarlara diyorum, başka köylerin muhtarlarına diyorum. İlki tuvaletini temiz tutsunlar, güzel bir tuvalet yaptırsınlar. Tuvalet insanın temizliğidir. Köyün temizliğidir. Camisi, tuvaleti, mezarlığı. Bundan sonra gelecek olan arkadaşlar da böyle bir şeyler yaptırsınlar derim.
Hem turistler de gelip gidiyor zaman zaman Alabanda'ya gider.
Bizim burası Alabanda bir yol üzeri. Eski zamanlarda tuvaletimiz vardı. Bir kamyon turist geldi buraya, bir otobüs. Tuvalete girmek istediler, tuvaletten geriye döndüler. Bizim dönemimizde turistler geldi, bir minibüs. Tuvalet çok beğendiler, tebrik yaptılar tercümanla beraber. İnşallah bundan sonraki başka köylerde böyle bir tuvalet.
Örnek olursunuz siz.
Tabii <laughs> biz örnek olalım diyoruz. İnşallah bundan sonra başka köylerde güzel bir tuvalet yaptırsınlar.
İnşallah. Siz de bu tuvalete bakıyorsunuz galiba.
Evet, ben bakıyorum.
Adınız?
Özcan Alkan. Kahraman köylüyüm kendim. İşte hem okula bakıyorum hem de diğer boş zamanlarımda tuvaletle ilgileniyorum. Yani temizliğiyle. Artık lavabolara vimliyorum. Yani daha güzel olması için. Tabanlarını da deterjanla yıkıyorum.
Dezenfekte ediyorsunuz.
Daha güzel olması için. İşte elimden geldiği kadar da yani yardımcı oluyorum. Yani köyümüz halkı olsun veya diğer çevrelerden gelen halkımız olsun, temiz bir tuvalet bulmaları için ben elimden gelen fedakarlığı gösteriyorum yani.
Peki buradaki yazıya uyuyorlar mı?
Oradaki yazıya uymuyorlar yani, uydurmaya çalışıyoruz yani.
Yakalayacaksın böyle pis bırakılırsa şu kulağından tutup köy meydanında gezdireceksiniz. <laughs>
Gelen yani arkadaşlar olsun. Şimdi burası çiftçi bölge olduğu için hani tarlasını gidiyor artık çizmeyle beraber çamur da getiriyor. Diyorum ki aşağıda paspas var. Paspası sil. Ondan sonra gir tuvalete. Yani daha güzel bakım olur. Sonra dışarıdaki yazığı da yani hem örnek olmuş olur dedim. Hani bu açıdan yani yardımcı oluyoruz yani. Yani halkımız olsun.
Bir insanın tuvalet kültürünü küçük yaşlarda alması lazım. Büyüdükten sonra o <laughs> insana ne yaparsan yap olmuyor ama biz
Tabii tabii mutlaka.
Büyük ağaç eğilmez.
şöyle diyoruz, eğilmiyor. Evet. Biz şöyle diyoruz. Siz herhangi bir tuvalete evinizde ya da umumi bir tuvalete girdiğiniz zaman pis bir tuvaletle karşılaşmak ister misiniz? Yani o girdiğiniz pis tuvalette Nasıl içiniz rahat eder? Onun için bir başkasına da aynı şekilde emanet etmemeniz gerekir.
Tabii.
Siz karşılaşmak istemediğiniz görüntülerle başkalarını karşılaştıramazsınız. Böyle bir hakkınız yok asla. Onun için tuvaleti kirli bırakamazsınız. Yani bu bir kültür meselesi. Tabii zamanla insanlar alışacak, oturacak.
Evet, zaman zaman zaman. Biz her zaman toplantıları söylüyoruz.
Kendimizi düşündüğümüz sürece, sadece ben dediğimiz sürece olmaz. Bu toplumda yaşıyoruz. Yanımızdakini, bir sonrakini, bir başkasını hep düşünmek zorundayız. Aynı bu tuvalette olduğu gibi.
Evet, evet.
Tuvaletten çıktığımız zaman bir başkasını rahatsız edecek ortam bırakmamalıyız.
Evet, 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 evet.
Ayrıca sevgili seyirciler, muhtarımız gelir gelmez bir başka çalışma başlatmış. Onun için de biz tekrar tebrik ediyoruz. Her hafta perşembe günleri köyün çöpleri toplanıyormuş. Bu konuyla ilgili de azamızla görüşelim muhtarımız isterseniz.
Evet, evet.
Sizi tanıyalım.
Ben Kahraman Köyü'nden ihtiyar heyetinde görevliyim. Mustafa İçöz ismim. Bu böyle bir aktif muhtarın yanında olmaktan ve buna destek vermekten ötürü köyüm adına yani gurur verici bir şey. Yaptığı yatırımlar ve fikirleriyle olsun Atatürkçü bir düşünceye sahip. Temizlik yönünden aynı keza köyümüze dört dörtlük çalışıyor yani.
Evet, siz de destek veriyorsunuz.
Tabii haliyle. Tabii.
Bu çöp toplama işine köylüler de destek oluyorlar mı?
Oluyor efendim.
Yani herkes perşembe günü çıkarıyor mu?
Her perşembe sabahı evet poşetiyle çuvalını koyarak kapı önüne bırakıyor. Ve biz onu toplatıyoruz. Bunun karşılığında hiç almıyoruz efendim.
Ücret de almıyor.
Evet, almıyoruz.
Burası meşhur Çine Çayı sevgili seyirciler. Zaman zaman pek çok köyümüzden şikayetler gelir bu çay üzerinde kumların alınmasıyla ilgili olarak. Ve bu köyümüzde de muhakkak böyle bir şikayet var. Biraz sonra konuşacağız. Ben hem bu konuyu gündeme getirmeyi bu köyümüzle birlikte gündeme getirelim istedim. Burada çaylarımızdan bilinçsizce kum alarak çok büyük gelirler elde edenler var. Ve gerçekten bunun peşine düşüp biz bu çaylar üzerinde pek çok köyümüz var. Biz bu işin peşini bırakmayacağız. Bir gün bu yasal olmayan yollardan para kazanan bu kişileri de ortaya çıkaracağız. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü araştırıyoruz. Çok büyük bir araştırma içindeyiz. Çine Çayı üzerinde köylülerimizi rahatsız edecek biçimde kendisine ait olmayan yerlerden kum çekip milyonlar, günde yüz milyonlar kazanan insanları da ifşa edeceğiz. Muhtarımız, siz bu konuda şikayetçi misiniz?
Valla tabii şikayetçi şu anda. Yalnız bizim burada şu andaki durum Şu Gökbel tarafına bir gölet yapıldı. Eski muhtarımız bu göletinin şantiye şefinden işbirliği yaptılar. Buradan kum aldılar. Köprünün ayaklarının altından kum aldılar. Yani dünkü yahut kum ocaklarının sorun değil. Kum ocakları biraz yukarıda. Biraz da aşağıda var zaten. Bu eski bir iş. Şu anda kum ocakları kum aldığı için boynu asılıyor aşağı. Kum asılacak da köprünün ayakları bu meydana geliyor. Ama eski muhtarın yaptığı kaçak kum aldığı için o şantiye şefinden işbirliği yaptılar. Bu kum sattıkları için bu köprünün ayakları bu hale geldi yani. Onun için biz bu köprünün ayakları korumak için devlet su işleriyle, köy hizmetleriyle bu seti yaptık.
Şu seti yaptınız.
Bu karşı köylerin muhtarlarına kaymakamlık toplantı yaptık. Bu setin parasına, mazot parasına kaymakamlık toplandık. Yüzer milyonları para alalım dedik. Kaymakamın işesiyle mazot parası ödesinler dedik. Onlar da ödemedi. En zorlu koşullarda en zorluğunu çeken Kahramanköy muhtarı. Halen daha zorluğunu çekiyorum. Köprüyü kurtaran Kahramanköy muhtarı. Halen kurtarmaya devam ediyoruz.
Köprüyü kurtaracağım diyorsunuz.
Kurtaracağız. Kurtarması köprü yıkılacak. İleriki köy var bizim Bahçearası Köprüsü. İki tane köprü yaptılar. İkisi de yıkıldı.
Yıkıldı, evet biliyoruz.
Onun için Allah rahmet eylesin, yattığı yere nur olsun. Menderes Rahmeli bu köprüyü yaptırdı. Bakımı bize ait. Biz bakmamız lazım. Çinel olarak bakmazsa köprüyü yıkacağız. Yıkılmasın diye Kahramanköy.
Köprünün böyle kalması nedeni de Menderes'in asılması herhalde, değil mi?
Yok.
Böyle yarım kalmış.
Ve o asıldıktan sonra yarım kalmıştı. Sonra tamamlandı. Geçen arkadaşlar tamamlandı.
Tamamlandı mı? Gerçi bu demirleri falan böyle ne?
Demirler kalmıştı zaten. Asıldığı zaman demirler kalmıştı. Sonra geçen devletin başına siyasi partiler geçti, yaptırdılar gitti. Ama bunun temelini atan Menderes, Allah rahmet eylesin. Bunu bakmazsak bu köprü yıkılır. Karşı köyde köprüden geçen belki arkasında 70-80 tane köyümüz var. Bunlar da buradan geçiyor kullanan. Ama zorluğunu Kahramanköy muhtarı çekiyor. Onun için biz de ne kadar zorluk olursa olsun bu köprüyü koruyacağız, bakacağız, yapacağız diyoruz.
Koruyacağız, yapacağız diyorsun. Evet sevgili seyirciler, Çine Çayı'nda iki problem var. Birincisi bu köyümüzle ilgili. Burada kum alımı ile ilgili bir problem yok ama genelde Çine Çayı'ndan alınan kumlarla ilgili çok büyük şikayetler geliyor bize. Buradaki problem de bu köprünün ayaklarını kurtarmak, yani köprüyü kurtarmak için bir set yapmışlar. Ama belli bir yeri zayıf gelmiş ve oradan su akmaya devam etmiş. İsterler ki o setin üstünden
Devlet su işlerine, köy hizmetlerine yardım istiyoruz.
su aksın. Devlet su işlerinden yardım istediklerini de belirtiyorlar sevgili seyirciler. İşte Menderes'in büyük bir kolu olan Çine Çayı, çok kısa görüntülerle sizi baş başa bırakıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, eskiden burada hala da yapıyorlar diyorlar köylülerimiz. Daha çok buğday dövülürmüş. Çeşitli biber dövenler de varmış. Hala da zaman zaman dövülüyor muhtarımız.
Dövülüyor.
Ha, kızlar, genç kızlar ve erkekler.
Erkekler evet.
Daha çok gençlerin yapabileceği bir güçlü oluyor.
Daha gençler, daha güçlü olmak lazım bunları yapabilmek için.
Böyle bunu kaldıracaksın.
Tabii daha havalı. Tabii.
Bu o zamanlardan kalma her şey değil mi?
Tabii o zamanlardan kalma. Şimdi yapılmıyor yok bunların. Bunlar eskiden kalma. Zaten
Dekor olarak kullanıyorsunuz biraz da şimdi, öyle mi?
tabii canım, şimdi bir geleneğimiz, göreneğimizi unutmayalım diye. Bunlar şimdi arbamız da aynı saatten. Bunlar da öyle. Aynı ileride bir dibekte var mermerden. Orası da aynı bulgur dövme dibeği oluyor, ahar oluyor. Eski geleneklerimiz bunlarmış işte, bunlar milletler.
Bunu şimdi kent aksesuarı olarak kullanıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, evet, evet öyle.
Evet.
Bizim
Şimdi
Ama bunları kaybetmeyin yani, doğal şeyi
atalarımız bunu
zaten bunlar şimdi aslanım bunlar zaten ovanın yüzündedir bunlar.
kalsın. Koruma altında yani.
Biz bunları buraya getirdik. Bunlar korumak için getirdik buraya. Yoksa bunlar atılıyordu orada ovanın yüzünde, toprakların içinde. Bunları getirdik. Hatta daha çoğaltacağız yani, müze haline getireceğiz camileri.
Müze yapacak, açık hava müzesi yapacak.
Tabii açık hava müzesi. Daha toplayacağız bunlardan biz. Müzeciler de söyledik. Müzeciler de söyledik. Yani yarın biz bunları toplarız ama bir siz gelirsiniz buradan ipotek yapar alır gidersiniz dedim. Hayır dedi, siz zimmet.
Burada kalır dedi.
Tabii siz zimmetleriz bunu dedi. Burada kalır dedi. Onun için biz bunları toplayacağız buraya. Ondan için turizm zaten bizim burası Alaban'da kazıları başladı. Turistler gelip geçiyor. Hiç olmazsa buraya gelirler, otururlar. Esnafımız 3-5 kuruş faydalanır turistlerden. Onun için bir görkemli bir şey yapalım dedik buraya.
İyi yapmışsınız. Şimdi Kaan'ı arabasının yanına gidelim sevgili seyirciler. Şimdilerde millet artık jetlerle, uçaklarla böyle birbirlerine gidip geliyorlar. Ülkeler arasında fark kalmadı.
Böyle bir çağda tabii ki eski çağın güzellikleri, sadelikleri de aranmıyor değil yani. Bunca teknolojinin, bunca çağdaşlığın yanı sıra eskinin doğallığı, mistik güzelliğini de arıyoruz zaman zaman. Bu kanı arabası kim bilir kaç kişiyi taşıdı, kim bilir hangi çalışmalarda yardımcı oldu, kim bilir kimlerin emrinde oldu, neler yaptı. Bakın ne çile çekti de üstüne bakınınca görülüyor muhtarımız. Kime aitti belli mi? Köyden.
Vallahi köyden kaç kişilerden kalma bu kime ait olduğu da belli değil. Biz oğlanlarından bir tanesinden alıp geldik buna.
Evet.
Müziği için buraya koyduk. Ama sizin biraz evvel buyurduğunuz gibi bunlar belki Türkiye'yi kurtardı bu. Silah çekti. Mermi çekti.
Neler gördü, neler geçirdi.
Önündeki sözüm motor şeklindeki hayvanlar, motor diyelim. O insan, o hayvanlar neler çekti bunlara, dağlara, taşlara giderken. Bizim yetiştiğimiz zamanlarda bunlar zeytin çekiyordu dağlardan, yol yoktu patik yollardan. Şimdi biraz evvel gideceğiz, o Çine çayı var bizim. O Çine çayında ne çileler çekti bu arabalar. Bu öküzler, söz mesela camızlar vardı bizim. Mandı deriz ya, başka yerler mandı, bizim burada camız derdik. Onlar bu zeytin çuvallarına dağ köylerden getirirken yüzerek geçiyordu çaydan. Sağ olsun Menderes Rahmeli oraya bir köprü yaptırdı son zaman. Yani karşıyla bizim köyleri birleştirdi. Birleştirdi. Ondan sonra bu gan arabaları asfaltlardan yahut patik yollardan yahut köprülerden geçmeye başladı.
Neler gördük, neler diyorsunuz değil mi?
Neler gördük neler.
Muhtarımız, ben epeydir dikkatimi çekiyor. Bu yakanızda bir 75.
Evet.
rozeti var. Atatürk'ün 1, 2, 3 tane Atatürk hayranı olduğunuz her halinizden belli.
Bir muhtarlığımız var.
Şöyle dursun, çıkarsak daha iyi.
Bu muhtarlık şeyi, bu o hava kurumunun.
Evet, muhtarlık. O hava kurumu.
Siz kurban derilerini Türk Hava Kurumu'na bağışlanması için yardımcı oluyorsunuz değil mi?
Tabii tabii tabii. Çok büyük hem. Ben daha ilk şevte kurban kestireceğim. Ama bütün kurban değerlerine Türk Hava Kurumu'na. Eskiden işte imam hatiplere, yok Kur'an kurslarına yahut spor işlerine bütün belli olmuyordu.
Nereye gitti belli olmuyordu.
Ama ben disiplin üzerinde bekçimden yahut köy heyetinden birkaç tane gencine kurban değerlerini kat'i süreyle hiçbir yere değil Türk Hava Kurumu'na teslim edeceğim. Yani devlet hiç olmazsa oradan faydalansın.
Nereye gitti, nasıl yararlanıldı belli olan bir yere vermemiz gerekiyor.
Evet, tabii tabii tabii. Eskiden belli değildi. Şimdi işte kendimiz görüyoruz. O derlerle belki silah aldılar, biz silahla vuruyorlar şimdi o insanlar.
Böyle işlere Hizbullah, Mizbullah meseleleri çıktı. Hep insanlar ölmüş. O silahlar nereden gelmiş? Nereden aldılar? Osmanlılar da böyle kurban deriler topladılar burada. Kur'an kursları için yahut bir kuruluşlar için topladılar. Kur'an kursu dediler ama başka kuruluşlara gittiler belki. Onun için kurban derilerine kesinlikle başka bir taraf göndermeyeceğiz. Türk Hava Kurumu'na disiplin üzerine bağışlayacağız.
Var. Evet, biz de sevgili seyirciler böyle programımızda zaman zaman yeri geldikçe sadece köylerimizi tanıtmıyoruz, sorunlarını yansıtmıyoruz. Aynı zamanda güncel olan konuları da gündeme getirmeye çalışıyoruz. Şimdi olduğu gibi önümüzde Kurban Bayramı var. Kurban derilerini lütfen ziyan etmeyelim ve hepimiz Türk Hava Kurumu'na bağışlayalım diyorum. Ve buradan
Alaban. Alaban.
Alabanda'ya uzanalım mı?
Tabii uzanırız.
Uzanalım. Evet sevgili seyirciler, Çine'nin antik bir tiyatrosu Alabanda. Fakat henüz yeni yeni çıkarılıyor. Alabanda'ya gidelim ve oradan da kısa görüntüler getirelim ekranlarınıza.